Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Call of Duty'deki yeni gelen güncelleme ile beraber olan, adını tam bilmiyorum ama benim dediğim uçan ev. Ben uçan ev diyorum ona. <clears throat> Ona gideceğiz arkadaşlar. Nasıl bir yer olduğuna bakacağız. <clears throat> Call of Duty 1 de atmıştım. Ona da bakmayı unutmayın. Birinci serisi, ona bakın. O oynanış bu yani yeniliklerin şey yapma, inceleme gibi bir şey sayılabilir. Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar oranın hakkında biraz bilgi vereyim gitmeden önce. Ben oraya bir kere gittim arkadaşlar. Haritada kesinlikle gözükmüyor. O yerin içine girdiğiniz zaman haritayla olan iletişiminiz kesiliyor arkadaşlar. Haritanız bulanık görünüyor. Zaten birazdan gidersek ben size göstertirim. Harita bulanıyor ve haritada gözükmüyor. Yanılmıyorsam bak dok oralarda, şuralarda falan. Şuralarda. Oralarda ve işte dediğim gibi görünmüyor. Birazdan gösteririm. Zaten gideceğiz. Bu arada arkadaşlar giriş efekti çok güzel. Sol altta yazan şeyler biraz savaş katkı veriyor ama. Bakalım nereden geçiyor. Tam istediğimiz yerden geçiyor. Doka niye gidiyoruz? Çünkü orada helikopter var. Helikoptersiz çıkılmıyor oraya arkadaşlar. Hemen helikopterin olduğu yere inip kaçabiliriz. Oha, helikopter var. İn ve kaç. Bu kadar basit. İnşallah kimse karışmaz. Hop atla. Okey, tamamdır. Uçan evimiz gözüküyor mu? Yüksel yüksel yüksel. Gözüküyor. Haritaya bakın arkadaşlar, sol. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Haritada yok. Şimdi içeri gireceğiz. Ben size göstereceğim içerinde nasıl bir yer olduğunu. İçerinde nasıl bir yer olduğunu göstereceğim. Yüksel. O bak. Tangents Games ile yapılmış bir oyun bu. PUBG Mobile'deki hemen hemen tüm özellikler var. Helikopter mesafeye göre yükseliyor ve alçalıyor. Evet. Haritaya dikkat çekelim arkadaşlar. Harita gitti. Yok, gitmedi. Daha demin gitmişti. Hop, harita gitti. Anam, sakın dışarı çıkma. Arkadaşlar harita gitti. Kutular var burada. Anam.
Kutular açılmış. Oh! Cana bakın. Cana bakın. Cana bakın bu arada. Adam somurmuş buraları. Sen ne ara geldin la buraya? Allah Allah. Adam somurmuş buraları ya. Oh, ama iyi ki kurtulduk. Oh. Rahat, rahat bir nefes. Şu neymiş? Susturucu. Hediyemizi alalım. Gerekmez. Hop 7.62 olur. Uf, 3 level yelek. Çok iyi oldu. Hediyemizi yine alalım. Abi güzel bir şeyler ver. Savaşçı kötü bu. Elimizde Dragunov gibi bir şey var. Zula oynuyorsanız bilirsiniz. Şunları açmış. Hemen açalım. %100 yelek var burada da 3 level ama bizde var zaten, gerekmiyor. Ya şu içeri nasıl çıkılıyor şuraya ya? Oraya çıkmak istiyorum. Oh. Muradım erdim ama hiçbir şey yok. İşte arkadaşlar uçan ev böyle. Silah elimize alalım. Çanta işareti var da çantayı neresine sokuyor bu eleman? Buraya hop. Düşeriz ha, Allah korusun. Şöyle de bir kalk lan ayağa. Bak bak gittiğimiz için görünüyor. İçine girdiğimiz için görünüyor şu an. Uçan ev. O zaman normal bir temiz bir maç atalım. Ne dersiniz? Anam biz alanın dışına gidiyoruz. Dön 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 dön.
Hate be uçan ev. Hate be, özleyeceğim. Evet arkadaşlar. Ya da maç atmayalım. Zaten <laughs> öldüm. Uçan ev bundan ibaret etti. İbaret etti. Uçan ev bundan ibaretti. Yeni gelen bir gelişmeyi gördük olmuş olduk. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.